Bir artış herkesin dikkatini çekmeye başladı. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Kendisindeki yine ben tabii ki doktor değilim ama çok üzgünüm. Hepimizin endişeleri var. O anda bir panikle hepimiz o aşıları olduk. İyi mi ettik, kötü mü ettik, ne yaptık hiç bilmiyorum.
En son bir ay, bir ay önce kendisiyle görüştüğümde vefatından çok yakınmıştı. Yalnızım Samet, yalnızım demişti. Ağlamıştı telefonda. Yani komedi oyuncularının özellikle de bir yaştan sonra yalnızlık kaderi midir?
Bilmiyorum. Çok ağır bir soru. Bilmiyorum.
Günün birinde böyle bir yalnızlıkla yüzleşmekten çekinir misiniz?
Yalnız kalmayı kim ister, kim tercih eder? Sonuçta yaptığımız meslek sebebiyle zaten çok göz önünde bir hayat sürüyoruz. Dolayısıyla alkışımız, çevremizdeki insanlar daha fazla oluyor. Bir gün bunlar eksildiğinde elbette zor. Ee, dostlarım, arkadaşlarım umarım yanımda kalır.
Başınız sağ olsun efendim. Çok teşekkür ederim.
Efendim e, Vural Bey çok erken.
Buyurun.